Türkiye Futbol Federasyonu Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na yapılan sevkler açıklandı. Alınan kararlar şöyle. Antalyaspor çirkin ve kötü tezahüratı, usulsüz seyirci alınması ve talimatlara aykırı hareketi. Galatasaray çirkin ve kötü tezahüratı, saha olayları ve talimatlara aykırı hareketi. Samsunspor saha olayları. Beşiktaş çirkin ve kötü tezahüratı. Antalyaspor Kulübü görevlileri Adnan Doğanay, Murat Akkaya, Seher Karakaş, Ömer Acar ve Ubeydullah Bayar talimatlara aykırı hareketi. Kayserispor antrenörü Fevzi Layiç ve Muhammed Türkmen'in sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle Kasımpaşa Kulübü antrenörü Anıl Demirci, Kasımpaşa Göztepe müsabakasındaki talimatlara aykırı hareketi ve sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle futbol disiplin talimatının otuz altıncı maddesi uyarınca tedbirli olarak P F D K'ya sevkine karar verildi. Öte yandan Nesine ikinci Lig Playoff finalinde karşılaşan Van Spor Futbol Kulübü ile Batman Petrol Spor Kulüpleri saha olayları nedeniyle ayrı ayrı P F D K'ya sevk edildi. A Milli Futbol Takımı Amerika Birleşik Devletleri'nde yapacağı özel maçlar için toplandığı Riva'da hazırlıklarını basına açık yaptığı antrenmanla sürdürdü. T F F Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesislerinde Teknik Direktör Montella yönetiminde ilk on beş dakikası basına açık gerçekleştirilen idman koşuyla başladı. Isınma ve koordinasyon çalışmasıyla devam eden idmanda son olarak pas ve minyatür kalede şut çalışması gerçekleştirildi. A Milli Futbol takımında hafif sakatlıkları bulunan Hakan Çalhanoğlu, Uğur Çakır ve Mustafa Hekimoğlu aday kadrodan çıkarıldı. Milliler yedi Haziran'da A B D ve on bir Haziran'da Meksika ile özel maçlarda karşılaşacak. Ay Yıldızlar saat yirmi üçte İstanbul Havalimanı'ndan A B D'ye hareket edecek. UEFA Uluslar B Ligi ikinci grupta mücadele eden Kadın A Milli Takımı gruptaki altıncı ve son maçında Yunanistan'la karşılaşıyor. Ay Yıldızlar saat yirmide Heraklios şehrinde bulunan stadyumda karşı karşıya gelecek. Ay Yıldızlar'ın ikinci grupta sıralamadaki durumu UEFA Uluslar Ligi maçları sonucunda belli olacak. Teknik Direktör Abdullah Avcı Tam Saha dergisine yaptığı açıklamada Türk takımlarının Avrupa Kupalarından erken elenmesini eleştirdi. Büyük kulüplerde şampiyonluk haricinde alınan sonuçların başarısız sayıldığını söyledi. Avcı, Türk futbolunun en önemli sorunununsa saygı olduğunu belirtti.
E, hocanın.
Galatasaray'a iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda transfer olan ve Sarı Kırmızılılarla üç Süper Lig, bir Türkiye Kupası ve bir de Süper Kupa şampiyonluğu yaşayan Mertens'in Türkiye macerası sona erdi. Sarı Kırmızılı takımla olan sözleşmesi sona eren Mertens, ailesiyle birlikte ülkeden ayrıldı. otuz sekiz yaşındaki futbolcu akşam saatlerinde İstanbul Havalimanı'ndan kalkan uçakla İtalya'ya gitti. Belçikalı futbolcu geçtiğimiz hafta gerek Yenikapı Etkinlik Alanı gerekse Rams Park'ta düzenlenen şampiyonluk kutlamalarında takım arkadaşları ve taraftarlara gözyaşlarıyla veda etmişti. Süper Lig ve Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanan Galatasaray'da Macar futbolcu Szalai gelecek planlarını açıkladı. Süper Kupayı da almak istiyoruz dedi.
Zor bir sezondu. Gerçekten çok zordu diyebilirim. E, Mental olarak güçlü olmamız gerekiyordu. E, Herkes bize karşı gibi hissettik çoğu kısmında. E, Ama kupayı da aldık, ligi de aldık sonunda. Şimdi Ağustos'ta olacak sanırım. E, Süper Kupayı da almak istiyoruz.
Fenerbahçe Sportif Direktör Mario Branco ile yollarını ayırdığını açıkladı. Sarı lacivertlerin yaptığı açıklamada on dört Haziran iki bin yirmi iki tarihinde Futbol Operasyonu Direktörü olarak Fenerbahçe Spor Kulübü bünyesine katılan bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden itibaren ise sportif direktörlük görevini üstlenen Mario Branco ile yollarımız ayrılmıştır. Branco görev süresi boyunca iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonlarında futbol A takımımızın kadro planlamasından transfer süreçlerine, sezon içi organizasyonların yönetiminden teknik yapının şekillenmesine kadar birçok alanda futbol şubemize önemli katkıda bulunmuştur. Kendisine kulübümüze sunduğu hizmetler için teşekkür eder, kariyerinin yeni döneminde sağlık, mutluluk ve başarılar dileriz denildi. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi Playoff çeyrek finali üçüncü maçında Fenerbahçe konuk ettiği Türk Telekom'u yüz bir doksan dört mağlup ederek seride durumu iki bire getirdi ve yarı finale yükseldi. A Milli Erkek Voleybol takımı Milletler Ligi hazırlıkları kapsamında İstanbul'da oynadığı ikinci hazırlık maçında Slovenya'ya üç iki mağlup oldu.
Elazığ-Tunceli yolunun otuz ve otuz ikinci kilometreleri arasında yol yapım çalışmaları nedeniyle ulaşım kontrollü olarak sağlanıyor. Yusufeli-İspir yolunun dokuz ve on birinci kilometreleri arasında meydana gelen heyelan nedeniyle ulaşım tek şeritten kontrollü olarak gerçekleştiriliyor. Düzce Akçakoca yolunun on altı ve on yedinci kilometreleri arasında yol yapım çalışmaları nedeniyle ulaşım servis yolundan kontrollü olarak veriliyor.